Belki bir başlangıç bile değil, bir yolculuk. Bugün, yarın, dün belki, şu an. Bilmiyorum. Evlilik, aşk ve fedakarlık raylarının üstünde yolculuk eden bir tren. Asya'm ve ben o trenin en ön koltuklarından biletimizi aldık. Yolculuğumuz başlayacak. Yolumuz açık, aydınlık, manzaramız ferah. Çuf, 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 çuf.
Film izler gibi bir şey oldu şu an.
Değil mi? Ha, değil mi?
<laughs> Yani cam kenarı benim tabii.
<laughs> Tabii ki aşkım, nasıl istersen.
Hadi gidelim.
Hadi çıkalım. Çok sağ olun.
Ne dedi şimdi bu? Evlilik ne zamanmış?
Kadir, düğün trendeymiş galiba.
Trende olacak tabii ya. Ünlü düğünü ya. Hadi hayırlı olsun Kadir kardeşim. Bravo. Hayırlı olsun. Bravo.
Hayırlı olsun.